Merhaba arkadaşlar, Photoshop Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar bir manipülasyon çalışması yapacağız. Bu görmüş olduğunuz güzel manipülasyon çalışmasının nasıl yapıldığını hep beraber göreceğiz. Derse geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Şimdi isterseniz dersimize başlayalım. Her zaman olduğu gibi yine ne yapıyoruz? Boş ekrandayken çift tık yaparak kullanacağım ilk görseli açıyorum. Bu bay-, e, kullandığım görselleri açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. İlk görselimi açtım. Daha sonra diğer görselimi açıyorum. Şöyle kontrol T yardımıyla ondan önce şuradan rasterize layer yapıyorum ikinci görselimi. Sonra kontrol L yardımıyla şöyle yerleşimini yapıyorum. Şöyle opacity'yi düşelim. Şuradan elli yaptım. Bir görelim yerleşimimizi. Şöyle yerleştirdikten sonra tekrar opacity'yi yüz yapıyorum. Sonra silgi aracını alıyorum arkadaşlar. Ve şöyle kaplanımızın ondan önce şuradan bir mask aracı açıyorum. Daha sonra şöyle etrafını siliyorum. Şöyle yanlış silme yaparsanız mesela şu şekilde şuradaki renklerin yerlerini değiştirin. Siyah üste gelsin. Şöyle geri alabiliyorsunuz. Bu da basit bir işlem. Siyah üstteyken geri alıyorsunuz. Beyaz üstteyken siliyorsunuz. Şöyle tekrar siliyorum. Biraz daha büyütelim. Şöyle yumuşak silgiyle böyle geçişli sert silgiyle silerseniz istediğimiz gibi olmaz. Şöyle sildikten sonra istediğimiz gibi tekrar büyütelim. Şöyle hizalama yapalım. Şöyle biraz çevirdim.
Şöyle hizalamayı kendimce yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar şuradan Hue Saturation'a geliyorum. Ve şu kolorize kısmını tik atıyorum. Şuraya da tıklıyorum. Sadece kaplana yap diyorum yani. Kaplan suratına yüz doksan altıya on yedi yapıp bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra da tekrar şuradan şu kısma, kontrast kısmına geliyorum. Ve burayı eksi on ve eksi yirmi şeklinde değer vererek şöyle sadece kaplana yap diyorum. Şuraya tıklamamız önemli. Şimdi ise arkadaşlar tekrar Hue Saturation'a geliyorum. Bu sefer buraya tıklamıyorum. Şurayı iki yapıyorum. Şurayı da otuz beş yapıyorum. Ardından tekrar kontrast ve burayı sıfır yapıp burayı elli yapıyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra burada yine burada tıklamıyorum. Kapattım. Şimdi ise şuradan gradient kısmına geliyorum. Şuraya tık atıyorum. Ve şurada siyahla beyazı seçtikten sonra şuraya renk değerleri gireceğim. Değer girmeden de şöyle şöyle mavinin tonlarını ayarladım. Burayı da okey yaptıktan sonra burayı soft light yapıyorum. Ve opacity'yi de elliye düşüyorum ya da otuz. Şöyle farkı görebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan Dodge Tool aracını seçiyorum. Ve şuraya Shadow kısmına gelip şurada değeri on veriyorum. Ve buradayken yaptıklarımın hepsini toplayacağım bir layer oluşturuyorum. Ctrl Alt Shift E tuşuna bastım. Şöyle de yapabilirim. Ctrl G ile grup yaptım. Tekrar şu grubu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra Ctrl Alt Shift E tuşuna basıyorum ve hepsinin toplamı bir layer oluşturdum. Sonra Dodge Tool aracını alıyorum ve şöyle kaplanın üzerinde parlatma işlemi yapıyorum. Farkı birazdan göreceksiniz. Şimdi Midtones kısmına geldim.
Ardından biraz da highlights kısmına geliyorum. Şöyle parlatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi farkı da şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Daha hoş, parlak bir görüntü oluştu. Son olarak da ardından tekrar gradient kısmına geldim. Şurayı beyaz yapıyorum. OK dedim. Şuraya yüz seksen değerini verdim. OK dedim. Ve burayı soft light yapıp opacity'yi de şöyle elliye düşelim. Şöyle farkı görün. Bu şekilde efektimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de yapabilirsiniz. Instagram üzerinden soru sorabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.